BTC Türk'ten Trust Wallet, MetaMask ve Phantom'a coin aktarımı. Yatırım işlemlerinizi çok hızlı bir şekilde sağlayabilir. Sitemiz BetTurkey'de oyunlara katılım sağlayabilirsiniz. BTC Türk'ten kripto cüzdanlarına para aktarmak için öncelikle kripto cüzdanlardan aktarım yapacağımız adresimizi almamız gerekmektedir. Trust Wallet'ten adres almak için öncelikle üst kısımdan Alın seçeneğine basıyoruz. Aktarım yapacağımız ağı seçiyoruz. Ağ seçiminin ardından aktarım yapacağımız coin türünü bulup üzerine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan adresi kopyalıyoruz. MetaMask'ten adres almak için öncelikle üst kısımdan aktarım yapacağımız ağı seçiyoruz. Ağ seçiminin ardından Al seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan adresi kopyalıyoruz. Phantom, Solana ağını kullanmaktadır. Al seçeneğine tıklıyoruz. Ardından aktarım yapacağımız coin türünü seçiyoruz. Karşımıza çıkan adresi kopyalıyoruz. BTC Türk üzerinden coin aktarmak için öncelikle menüden kripto para çek seçeneğine tıklıyoruz. Üst kısımdan yatırım yapacağımız coin'i seçiyoruz. Aktarım yapacağımız ağı seçiyoruz. Ardından yeni adres tanımla kısmına tıkladıktan sonra kayıt adı oluşturup kopyaladığımız adresi giriyoruz. Aktarım yapacağımız miktarı girdikten sonra çekme isteği gönder butonuna basarak işlemimizi sonlandırıyoruz. Paranız en kısa sürede hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar dileriz.